Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da B F Weevil Custom adındaki aracın inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün bu aracı inceleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl satın alabiliriz? Maksimum hızı nedir? Bu ve bunun gibi sorulara hep birlikte cevap bulacağız arkadaşlar. Tabi aracın tam olarak görüntüsü bu değil tabii ki. Birazdan bu aracı nasıl bu yeni eklenen aracı çevirebileceğinizi size göstereceğim arkadaşlar. Ancak ilk olarak aracın temel özellikleriyle başlayalım. İsterseniz bu araç gerçek hayattaki Volkswagen Beetle Rat Rod adındaki araçtan esinlenilmiş bir araç ve aracın tüm performans modifiyelerinde yaptığınız takdirde ulaşabildiği maksimum hızı ise saatte iki yüz yirmi kilometre. Evet, isterseniz şimdi bu aracı nasıl satın alabileceğinizi sizlere göstereyim. Bu araç bir Benny's aracı arkadaşlar. Dolayısıyla bunu tam olarak varyantını çevirebilmemiz için öncelikle bu şekilde stok halinde Benny's sitesinden almamız gerekiyor. Dolayısıyla telefonumuzu açıyoruz öncelikle ve buradan internete giriş yapıyoruz. Daha sonrasında buradan Travel and Transport bölümüne giriyoruz ve burada hemen üst kısımlarda bulunan Benny's sitesine giriş yapıyorsunuz. Bu sitenin hemen şu sağ üst tarafındaki stok kısmına tıklıyorsunuz. Zaten en üst sıralarda B F Weevil aracını görebilirsiniz. Öncelikle buraya tıklıyorsunuz ve bu aracı bir satın alıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz rengi seçiyorsunuz buradan. Ardından garajınızı da seçerek bu aracı satın alıyorsunuz. Tabii ben bunu yapmayacağım zira şu an satın aldım arkadaşlar. Video öncesinde çok fazla beklememek adına. Şimdi sizlerle birlikte bu aracı modifiye edeceğiz arkadaşlar ve o yeni eklenen varyantına çevireceğiz bu aracı. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle aracımıza atlıyoruz ve haritada arkadaşlar şu an şu şekilde size göstermiş olayım. Hemen şu kısımda arkadaşlar gördüğünüz üzere bir simge olacak. Tam olarak şu Benny's Original Motor Works yazan bu simgeye gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde buraya giriş yapıyoruz. Evet, bu garajımıza geldik. Hemen buraya giriş yapıyoruz şu şekilde. Evet, tamamdır, içeriye girmiş bulunmaktayız. Şimdi öncelikle arkadaşlar menü gelsin, hemen anlatıma geçeceğim. Evet, gördüğünüz üzere en üstte Upgrade Benny's Original Motor Works şeklinde bir ibare yer alıyor. İşte öncelikle buna tıklıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz üzere oyuna yeni eklenen Weevil Custom aracını alabilmemiz ya da bu aracı ona çevirebilmemiz için buradaki yazan miktarı vermemiz gerekiyor. Yani dokuz yüz seksen bin dolar gibisinden bir fiyat bulunuyor. Tabi aracın da fiyatını düşündüğümüzde bu size bir milyondan çok çok daha fazlasına patlayacak arkadaşlar. Bunun da bilgisinde olun. Her neyse, bu aracı öncelikle buradan tıklayarak custom varyantına yükseltiyoruz ve gördüğünüz üzere şu an tam olarak Beetle Rat Rod'a döndürmüş bulunmaktayız aracımızı. Hemen isterseniz aracın modifikasyon işlemlerini yapalım. Armor'dan en iyi armor alıp geçiyoruz tabii ki. Brakes'i de en iyi şekilde Race alıp geçiyoruz. Bir sonraki seçeneğimiz Bumpers. Hemen buraya tıklıyorum. Bakalım ne gibi bumper seçeneklerimiz bulunuyor. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Evet, toplam on dört farklı seçenek bulunuyor anladığım kadarıyla. Ha. Yani şu an açıkçası aklıma net bir dizayn fikri yok ama olmazsa şu olsun. Şu an bir gözüme bu güzel gözüktü. Olmazsa ileride değiştiririz. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı bunları yapmak istiyorum. Bunlara da şöyle bir bakmış olalım tabii ki. Chrome. Aşağıdakiler genellikle chrome oluyor. Ha, şu şekilde anten olması aslında birazcık retroya kaçıyor. Ben retro severim. Olmazsa bu şekilde olsun. Evet, evet bu fena değil. Onun dışında kasise bakıyoruz. Headlight covers, yani ön farlarımızdaki bu Eklentiler de takabiliyoruz. Yani bunu nasıl yapsak bilemedim. Ya dediğim gibi zaten retro bir araç ve ben de olabildiğince retroya kaçmak istiyorum ama orijinalini de çok bozasım yok. Ee, bu olur mu bilmiyorum. Yani şu da fena değil aslında. Eski tip klasik stil oluyor ama olmazsa önde olsun farları. Şu fena değil gibi, retro fog lights. Şu an bir hoşuma gitti bu. Olmazsa bunu alalım. dokuz bin yüz seksen dolarmış. Tamamdır, onu da aldık. Tail lights'a bakalım. Burada on bir farklı seçenek. Ee, arka ışıklarımız. Yo, bu ufak olmasın bence. Yani şu şekilde ufaklar fena değil ama bu böyle biraz daha geniş olsun bence. O yüzden şu fena değil gibi sanki diyecektim. Bu zaten stokmuş. Olmazsa stokta da bırakabilirim o zaman. Çünkü çok hoşuma giden de bir şey olmadı. Yani şu şekilde çıkıntılı da olabilir ama zaten önü öyle yaptık. Arkası da öyle olmalı mı bilemedim. Olmazsa değişiklik olması açısından e, hangisi olsa bilemedim. Neyse, bunu stokta bırakacağım. Bu şekilde bence daha güzel. En azından benim için öyle. Hemen engine'e bakıyoruz. En iyisini alıp geçiyoruz tabii ki de. Egzoz seçeneğimize bakalım. Chrome egzoz. Ha, şuradaki egzozlarımız. Çift egzoz. Şöyle abartılı egzozlar var mı onu merak ettim. Genelde koyuyorlar bu tür araçlara ama ha bu var <laughs> mesela. Kötü de durmuyor bu arada. Yani yaptığınız stile göre çok güzel egzozlar koymuşlar bence. Ama hangisini seçsek? Dediğim gibi ben birazcık retro takılmak istediğim için çok fazla abartıya kaçmayacağım. Olabildiğince sade bir egzoz istiyorum. Ee, şu fena değil gibi. Büyük borulu egzoz fena değil gibi gözüktü şu an gözüme. Explosives'e geçiyoruz. Hood kısmına bakalım. Hemen Hood Accessories. Kaput kısmına bu şekilde aksesuarlar ekleyebiliriz sanırım. Bazılarını göremedim ben. Ne ekliyor bunlar bilmiyorum ama deflektör ekliyormuş sanırım. Her neyse. Yani bunlara çok bir şey eklemeyeceğim. Bunlar birazcık da sanırım post apokaliptik bir tema. Yani Arena War araçlarını çevirmeye de herhalde yarıyor. En azından görsel olarak. Neden olmasın ama ben dediğim gibi retro bir araç yapmak istediğim için sanırım bunu ben stok halinde bırakabilirim. Şuna da bir bakayım ama e, çok da gözüme güzel gözükmedi. Şöyle kornalı da olabilir aslında. Olmazsa bu olsun. Retro horns. Peki bu olsun. Hood'a bakalım direkt. Direkt hood'umuzun üzerine bu şekilde değişiklikler. Ha, bu şekilde dört fara çıkarabiliyoruz. Ya da böyle ızgaralar ekleyebiliyoruz. Ha, yani bak bu da fena değilmiş. Açıkçası şu an bilemedim. Yani çok fazla stok görüntüsünü de bozasım yok açıkçası. O yüzden hangisini yapsam bilemiyorum ama biraz da farklı olsun. Yani adamlar bu kadar koymuş madem biz de alalım hani gibisinden. E, bu olsun olmazsa. Twin Vent Hood olsun. Dediğim gibi çok fazla düşünmek istemiyorum. Horn'u geçiyoruz. Interior yani iç kısım. E, koltuklardan başlayalım. Bakalım neler varmış. Yani genellikle ben stok koltukları daha çok seviyorum ama yine bir bakacağım hepsini size göstermek amacıyla. Yani bu bayağı bar koltuğuna dönmüş. Bunu tabii ki de istemiyorum. Ee, sanırım ben bunu ya şu olsun ya da stok kalsın. Ben bunu stok beğendim. Steering wheel yani direksiyonumuz. Bunu da stokta bırakabilirim ama şöyle bir bakalım tabii ki neler var. Çok da değişik şeyler var gerçekten. Yani bunlar da hoş durabilir bu arada. Yani şu an bir gözüme güzel gözüktü. Parlıyor falan böyle. Tam retro havasına da yakışan şeyler koymuşlar. Bizimki daha mat yani bu stok varyantı biraz daha mat gözüktü gözüme. O yüzden bir parlak Şu orta kısmı da güzel olsa şu ya sanırım. Cruiser fena değil gibi gözüktü şu an gözüme. Bunu alıp geçeceğim. Shifters'a bakalım hemen şu şekilde. Ee, yani vites kolumuzu dediğim gibi retro yapmak istiyorum. O yüzden çok absürt bir şey de yapasım yok. Şu olabilir belki sekiz ball. Onun dışında bunlardan yani şunlar da aslında fena değil yani. Hani belki değişiklik olması amacıyla şunu ekleyebilirim. Fena gözükmedi gözüme çünkü. Hadi o olsun. Kapılara bakalım. Doors kısmına bu şekilde şeyler eklemişler. Ee, iç kısım beyaz olabilir bu arada. Ben yakıştırıyorum bazen böyle iç kısım beyaz olunca. O yüzden şu olsun olmazsa Rat Rod Door Panels. Light color'ına bakalım. Yani ışık rengimize, yani şuradaki hız göstergelerinin rengine diyeyim. Ee, bu da ne olabilir? Yani buraya çok girmeye gerek var mı bilmiyorum. Sarı olsun, Race Yellow olsun, daha gözüken olsun. Roll cage, e, bunu eklemek istemiyorum. Bu böyle demirler ekliyor. Tam böyle bir yarış arabasına döndürüyor bence. Dolayısıyla bunu eklemeyeceğim. Geri çıkıyorum interior'dan lights kısmına bakalım. Headlights, yani burada çok bir değişik bir şey olmadığı için buna da çok girmeye gerek yok. Neon zaten bildiğiniz üzere neon ekliyorsunuz. Ki belki bunu sonradan ekleyebiliriz. Şu an çünkü rengini ne yapacağım bilmiyorum. Kırmızı da çok yakıştı bu arada ama hemen önden bu rengi de seçmiş olmayalım. Livery'e bakalım. Bakalım ne gibi livery'lerimiz var. Hemen bakalım. Hot Rod Flames fena değil. Aynısının purple versiyonu. Backyard Camo. Evet, yani yine yarış livery'si var burada. Bunlardan sonrası sanki yarış livery'si gibi. Şu fena gözükmedi gözüme. Her ne kadar yarış livery'si de olsa. Barn Finds. Yani eski tip böyle ama yeni gibi de böyle parlıyor. Değişik. Hoş yani. Beatnik Beater. Ha, değişik bak. Oo bak, bunlar çok değişik şeyler gerçekten. Böyle absürt renkli livery'ler hoşuma gidiyor açıkçası. Yani ya da şu şekilde daha şirin bir araç oluşturmak için böyle çiçekli şeyler de hoşuma gidiyor. Love varyantlı. Bu daha önce zaten Weevil aracında olan bir livery'ydi. Oradan biliyorum. Peace fena değil, aynısının farklı bir varyantı. Daha böyle çiçekli böcekli bir varyant. Bu da hoşmuş. Son olarak da iyice böyle Arena War aracına çevirebileceğiniz, burada sanırım kuru kafa simgesi bulunuyor. Yani bu Arena War'a çeviriyor ki kötü değil bence, güzel kesinlikle. Yani yeni eklenen araçlar arasından belki de livery'lerini en çok sevdiğim buydu. Yani bunlardan rastgele olarak seçip herhangi birini yaparım ve gerçekten bu aracı kullanırım. Çok güzel livery'ler eklenmiş. Yani en azından benim hoşuma gitti. Ve bunların arasından hangisini eklesek şu an kestiremiyorum. Hepsini yapasım var açıkçası ama bilemedim açıkçası. Yani bunlardan hangisi olsa. Şimdi gelelim karar aşamasına. Olmazsa şu Flower Power yapayım çünkü diğerleri çok güzel aslında ama çok fazla böyle gözü tarıyor gibi geldi bana. Çok fazla detay olduğu için. Bu birazcık aralıklı olduğu için bunu tercih edeceğim sanırım. Hiç fark etmez. Hepsi olabilirdi ama dediğim gibi çok fazla düşünmek de istemiyorum. Bunun dışında buraya geçiyoruz. Mirrors'a bakalım. Stock Mirrors, Old School. Tabii ki de ben retro takılmak istediğim için retro şeyler yapacağım ama bunları tabii ki de görmüş olalım. Ee, aynalarımız yani bunların arasından bu da fena değilmiş. Touring Mirrors. Hatta bu olsun ya. Daha böyle bir renklimsi geldi bana, güzel gibi. Ornaments'a bakalım. Ee, Buraya bu şekilde şeyler ekleyebiliriz. Bu bayağı Darth Vader'a benzettim ama Reaper sanırım hasatçının kafatası oluyor. Ee, yani bunları eklesek mi bilemedim. B F yazısı olabilir, logosu ya da şöyle bir diamond ekleyelim ya da çok da önemli değil ama o olsun olmazsa. Plate'e bakalım, yani plaka kısmına. Burada ben tabii ki de Alejandro'yu yazacağım. Onun dışında black, genelde ben araçlarımda bunu tercih ediyorum. Dolayısıyla siyah plakayı tercih edeceğim. Hemen geri geliyoruz. Respray bölümünde Primary Color. Gelelim şimdi bu araca ne renk gider ona bakmaya. Şöyle sondan başlamak istiyorum. Ee, yani burada tabii ki birazcık vaktimizi harcayacağız ama güzel bir renk olsun istiyorum. Mesela siyahla gidiyor. Çünkü siyahın üstünde tüm renkler gözüküyor, bu çiçek renkleri. Ama direkt siyah da yapmak istemiyorum. Şöyle bir bakalım en azından. Mesela şu Midnight Blue da fena durmadı. Tam siyahtan bir tık daha böyle hoş gözüktü şu an gözüme. Bilmiyorum. Neyse, şu şekilde bakmaya devam edelim. Sarı renk, yani açık renk bilmiyorum. Çünkü çiçekler zaten açık renk olduğu için ekstradan bunu da açık renk yapmak yani bilemiyorum. Olabilir tabii ki ama bu renkler daha ön plana çıkması için bence koyu bir renk olması gerekir. En azından benim fikrim bu yönde. Dolayısıyla ben bunu ya siyah yapacağım direkt ya da az önceki Midnight Blue'yu yapacağım ki o sanki daha iyi gibiydi. Ki o neredeydi onu hemen bulmam lazım. Ha, şurada kalmış. Bunu alıyorum. Dediğim gibi çok fazla burada da vakit harcamak istemiyorum. Sizlerin vaktinizi almak istemiyorum. Bunu geçiyoruz. Secondary Color da muhtemelen alt kısımdır. Evet, orasıymış. Yani olmazsa bunun rengi değişik olabilir tabi. O renkle uyumlu olarak ne olabilir bilemiyorum ama şöyle bir baksak. Yani beyaz ile şu krem rengi fena durmadı gibi ama daha güzel de olabilir. Yani şöyle bir bakmaya devam edelim. Mavi renk olabilir ya da direkt Midnight Blue de yapabilirim. Yani komple Midnight Blue olsun. Çiçekler de üstünde gözüksün. Bak mesela Midnight Blue şu an böyle güzel oldu bence. Ama büyük ihtimalle bu olacak ama ben yine şöyle bir bakmış olayım. Sarı renk. Aslında o Beetle Rat Rod'lara sarı renk çok yakışıyor ya da ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum ama güzel yakıştığını düşünüyorum. Ama şu anki renk skalamızda sarı renk nasıl durur bilmiyorum. Olmazsa ben bunu düz renk yapayım arkadaşlar. Yani kırk ikinci sıradaki renk olan aynı üstümüzdeki renk gibi Midnight Blue yapacağım. kırk üçteymiş bu arada. Hemen bunu alıyorum. Geri geliyorum. Başka ne kaldı? Trim Color, yani iç kısımdaki rengimiz. Bunu da Midnight Blue yapabiliriz aslında ya da beyaz da olabilir. İç kısma kapıları beyaz yapmıştık hatırlıyorsanız. Neden olmasın diye şu an düşünüyorum. Ee, beyaz da neredeydi? En aşağı kısımlarda olması lazım. Evet, Ice White. Ice White olabilir bu, evet. Son olarak Crew Emblem. Ee, amblemimiz yani eğer şu kısımda full çiçek olmasaydı o zaman yakışabilirdi ama livery'i kapattığı zaman araçlara koymayı pek sevmiyorum. Dolayısıyla koymayacağım. Roof kısmına bakalım. Stock roof. Ha, bu da böyle turist aracına çeviriyor. Aslında güzel şeyler eklemişler. Yani bu araç üzerinden Arena War temalı bir araç yapılabilir. Benim yaptığım gibi retro temalı bir araç yapılabilir. Ya da bu şekilde turist aracına bile döndürebilirsiniz. Bu anlamda modifiye seçeneklerini çok beğendim. Zaten Benny's araçlarında genellikle güzel modifiye seçenekleri oluyor. Dolayısıyla daha da aşağı kalır bir şey beklenemezdi. Bunu stokta bırakacağım bu arada. Skirts kısmına bakalım. Hemen şu yan taraflar. Ee, şu neymiş? Ha, benzin ekliyor. Ama offroad aracına evet bir tık çeviriyor. Zaten ismi de öyleymiş. Ee, Yani bir tık belki olabilir. Çok çıkıntı ekliyor gerçi. Çok çıkıntı olmasını bilemiyorum şu an. Olmalı mıydı? Ya da bunu da ekleyebiliriz değişiklik olması açısından. Bilemedim şu an. Ya da ekleyelim. Biraz değişik dursun offroad kit. Sunstrips yani güneşlik diyelim şu kısmı. Ya zaten ön cam ufacıktı. İyice ufaltmış olduk bunları da takarsak. Yani hiçbir şey göremeyeceğiz muhtemelen ama şöyle bir first person'dan baktığımızda tabii gözüküyor yine yol ama en azından dışarıdan öyle gözükmüyordu. Her neyse, bu retro fena değil gibi sanki. Seviyorum böyle bu tarz retro şeyleri. O yüzden full kapalı olan değil de belki şu şekilde mavimsi bir vizör olabilir. Zira bizim rengimiz de mavi renk, yani kapalı bir mavi ama olsun. Bunu yapacağım sanırım. Bu olsun. Bunun dışında spoiler'a bakalım. Ön tarafta, daha doğrusu arka tarafta ne gibi bir spoiler takabiliriz? Ha, yani bu tabii ki de yarış aracına çeviriyor. Ki bu araçtan çok güzel yarış aracı da olur. Ki videonun başında verdiğim bilgi saatte iki yüz yirmi kilometre hıza ulaşabildiğiydi. Ki bu da oyundaki en iyi araçlardan biri yapıyor. Tabii top ona giremez muhtemelen ama top yirmi, top otuza girebilir diye düşünüyorum bu araç hız konusunda. Yani bunların arasından çok beğendiğim olmadı açıkçası. Ee, o yüzden sanki ben bunu yapmayacağım gibi. Belki şu olabilir. Şuradaki Primary Race Wing bu olsun. Motoru kapatalım. Hani yağmur suyu falan girmesin. Süspansiyon çok fazla yapmak istemiyorum. Çünkü o zaman dönüşü birazcık zor olabiliyor aracın. Zaten tekerleklerde dönüyor fark ettiyseniz. Dolayısıyla ben bunu yapmayacağım. Transmission kısmına geldiğimizde de Race Transmission'ı alıp geçiyorum. Turboyu tabii ki de taktırıyoruz ve Wheels kısmına geldiğimizde ilk olarak Tires'tan tabii ki de ben Tire Enhancements kısmından Bulletproof Tires, yani kurşun geçirmez tekerleği alıyorum. Bunun dışında Wheel Type bakalım ne gibi bir jant tercih edebiliriz. Ona bir bakmak lazım. Ee, yani Benny's jantları bu araca gidebilir. Neden gitmesin ama hangisi olsa dolar işareti olmasın. Ee, jantlar yani bilemedim. Bir sürü şey olabilir. Şu fena değil belki. Yani burada da gerçekten bayağı bir vakit harcamak gerekiyor. Yani muhtemelen video çekmeseydim, bu bir video olmasaydı ben bunu saatlerimi gömebilirdim bunun için ama video olduğu için çok fazla sizleri tutmamak adına hızlı bir şey seçeceğim arkadaşlar. Buradakiler çok hoşuma gitmedi de şu az önceki fena değildi sanki. Bir tane beğenmiştim. Olmazsa onu alıp geçeceğim ya da bunlardan bir tanesi de olabilir. Çok önemli değil. Son kez şunlara da bir bakayım. Olmazsa şunu alıp geçeceğim. Dediğim gibi çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Chrome Mighty Star olsun. Wheel Color'a bir de bakalım. Wheel Color'ımızı ne yapabiliriz? Sadece şuradaki şeyler değişiyor. Bu jant türünde. Ee, onu da yani sarı bile yapabiliriz aslında. Her şey gider çünkü çiçeklerimizin renginde bir sürü renk var. Sarı, mor, turuncu, mavi gibi. O yüzden e, burası da renkli olsun ama hangi renk olsun onu bilemedim. Belki kırmızı bir renk olabilir şu şekilde ya da açık bir renk olsa daha dikkat çekici olur. Dolayısıyla buraya şöyle bir Race Yellow gider gibi duruyor. Başka da buradan e, şu şekilde bir şey eklesek mi? Yani fena da durmadı sanki bunları eklemek. Bu tabi yarışçı tekerleğine döndürüyor. Bunu eklemeyeceğim ama bunlardan biri olabilir mi? Şu Şu olsun olması, Blue Lines olsun. Olabildiğince süslü püslü yapalım aracı madem bu kadar modifiyeye girdik. O da olsun. Windows kısmında da ben genellikle en koyu tercih ediyorum ama belki bir tık dark smoke olanı da tercih edebiliriz. Evet, böylelikle arkadaşlar buradan da çıkış yapalım. Böylelikle aracımızı hep birlikte modifiye etmiş olduk. Ne gibi modifiye özellikleri var hep birlikte bunları görmüş olduk. Şimdi isterseniz arkadaşlar aracımızı bir dışarı çıkaralım. Daha doğrusu otobana çıkaralım ve bir hız testi gerçekleştirelim. Bakalım aracımız ne kadar hızlı, ben de merak ediyorum açıkçası. Video başında verdiğim iki yüz yirmi kilometre bilgisi doğru mu? Hep birlikte bunu bir test edelim bakalım. Evet, aracımızı şu an otobana getirdik arkadaşlar. Sol aşağı tarafta da gördüğünüz üzere bir hız göstergesi açtım ki aracımızın maksimum hızını hep birlikte görelim. Şimdi isterseniz ilk olarak bir araç kalkış testi yapalım. Bakalım aracımız sıfırdan yüze kaç kilometre hızla ulaşıyor. Patinaj vesaire çekiyor mu? Hepsine bir bakalım. Şimdi kalkışı gerçekleştiriyorum. Ufak bir patinajla kalktı. Sıfırdan yüze gerçekten güzel bir sürede çıktı bu arada. Yani tam bir yarış aracı diyebiliriz bunun için. Ben retro temalı yapmıştım daha çok ama kesinlikle yarışlarda da kullanılabilecek bir araç. Bunu yani sırf o sıfırdan yüz kilometreye çıkışında net olarak gördüm ben. Bakalım bakalım şimdi ne kadar hıza ulaşıyor. Şu an iki yüz on sekiz kilometrelerde. Yani iki yüz yirmi kilometre demiştik. Sanki doğru gibi aşağı yukarı. iki yüz on sekize takılı kaldı şu an bir ama artıyor bir tık. Tabii hızını aldıkça o birazcık da artar gibi duruyor. Çünkü şu an iki yüz yirmileri gördük. Yani genel olarak araç hızlı bir araç arkadaşlar. Bu aracı alıp da kesinlikle yarışlarda kullanırsınız. Yani ben net olarak bunu görüyorum. Her neyse şöyle birazcık izleyelim bakalım aracımızın hızı nasılmış. Evet, ben aracı genel olarak beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama şöyle bir yol tutuş testi de yapalım. Çok zorladığınızda yoldan çıkıyor tabii ki ve özellikle bilmiyorum videoya dikkat ettiniz mi ama virajlardan dönerken bir tık gazı kesmek gerekiyor. Yani yol tutuşu böyle mükemmel, muazzam diyemem. Ancak kesinlikle güzel bir hızı, hızlanması bulunuyor. Yol tutuşuna kötü kesinlikle demem. Yani ortalama iyi bir yol tutuşu olduğunu söyleyebilirim kendi adıma. Hızı ve hızlanması gerçekten bittim şu an. Çok güzel bir hızlanması bulunuyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama şurada da şu şekilde park edelim ufak ufak. Şöyle bir park ediş yapalım. Evet. Peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce araç güzel mi? Bu fiyata değer mi? Çünkü aşağı yukarı bir buçuk milyondan daha fazla, hatta modifiyeleri de sayarsak belki iki milyonda geçiyordur. Bir fiyatlandırması bulunuyor. Sizce bu aracı bu değer mi? Bu ve bunun gibi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hep birlikte tartışalım. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like atmayı, yorum atmayı ve yorumlarınızı kanalıma unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.